Bir siparişe yeni bir ürün eklemek için ilgili masa veya sekme kaydının üzerine tıklamanız gerekmektedir. Ekranın sağ alt köşesinde yer alan artı butonu sadece yeni bir masa açmak, yeni bir sekme açmak ya da mevcut operasyonu devam eden ilgili kaydın içerisine ikinci bir çek açmak için kullanılmalıdır. Bu örneğimizde 3 numaralı masanın içerisine girerek yeni bir ürün ekleyeceğiz. Karşınıza çıkan ekranda daha önceden mutfağa yazdırılmış olan ürünleri ayrıca görüntüleyebilirsiniz. Bu ürünlerin yanında yer alan artı butonuna tıklayarak bu ürünleri tekrarlayabilir ya da ekranın altında yer alan barı üst tarafa doğru kaydırarak ekranda istediğiniz şekilde konumlandırabilirsiniz. Aramak istediğiniz ürünleri ürün ara butonu ile arayabilir. Hızlı menü seçeneklerinden ayarlanmış olan ürünlere kolayca erişim sağlayabilir ya da ana sayfa sekmesini kullanarak restoran içerisinde açılmış olan ürün kategorilerine hızlıca erişim sağlayabilirsiniz. Barkodlu ürünleri siparişin içerisine eklemek için ekranın sağ tarafında yer alan barkod simgesini kullanabilirsiniz. Açılan pencerede ürünün barkoduna doğru kamerayı taratarak ilgili ürünü siparişin içerisine ekleyebilirsiniz. Ürünlerin adetlerini değiştirmek için ekranın sol tarafında yer alan adetlere tıklamanız gerekmektedir. Bu şekilde ürün adetlerini ayarladıktan sonra ürünleri mutfağa yazdırabilir ya da çek içerisinde taslak statüsünde henüz daha mutfağa gönderilmemiş olarak bırakabilirsiniz.